Türk Hava Yolları hisse senedi analizi 3 Mayıs'tan 1 Ağustos'a kadar. Merhaba hisse avcıları. THYAO'nun son 3 ayını masaya yatırıyoruz. 3 Mayıs'ta 295 liradan başlayan hisse, 1 Ağustos'ta 288 lira 75 kuruşta kapandı ve %2,12'lik bir düşüş yaşadı. Peki bu hisse yeniden uçuşa mı geçecek yoksa pistte mi kalacak? Fiyat hareketlerini ve teknik göstergeleri sade bir şekilde inceleyelim, hadi başlayalım. Mayıs ayı dalgalı başlangıç. Mayıs başında thyao hareketliydi. 5 Mayıs'ta hisse 295 liradan açıldı ve 294 lirada kapandı. %0,34 düşüşle. Hacim 19 milyon 280 bin lot civarındaydı. 7 Mayıs'ta işler sertleşti, hisse 278 lira 75 kuruşa geriledi. %4,64 düşüş ve 27 milyon lot hacimle. Ancak 12 Mayıs'ta toparlanma geldi. Hisse 309 lira 50 kuruşa sıçradı, %5,29 artışla ve 25 milyon lot hacimle. Mayıs ortasında hisse biraz sendeledi. 21 Mayıs'ta 279 lira 75 kuruşa düştü. %2,38 kayıpla ve 39 milyon 670 bin lot hacimle. Hemen ertesi gün 22 Mayıs'ta hafif toparlandı, 284 lira 25 kuruşa çıktı. %1,61 artış ve rekor 49 milyon 320 bin lot hacimle. Ama ay sonuna doğru 30 Mayıs'ta 273 lira 25 kuruşa geriledi. %2,07 düşüşle ve 24 milyon 830 bin lot hacimle. Haziran, sert düşüş ve toparlanma. Haziran ayı thyao için zor geçti. 13 Haziran'da hisse 263 lira 75 kuruşa indi. %5,33 düşüşle ve 710 milyon lot hacimle. 19 Haziran'da dip noktası görüldü, 252 lira, %2,04 kayıpla ve 20 milyon 780 bin lot hacimle. Ama 24 Haziran'da güçlü bir sıçrama geldi, hisse 274 lira 50 kuruşta yükseldi. %8,5 artış ve 60 milyon 700 bin gibi dev bir hacimle. Temmuz konsolidasyon zamanı. Temmuz'da hisse sakin bir seyir izledi. 30 Haziran'da 283 lira 50 kuruşa çıktı. %5,88 artış ve 60 milyon 830 bin lot hacimle. 1 Temmuz'da yükseliş devam etti, 290 lira 50 kuruşa ulaştı. %2,47 artış ve 37 milyon 380 bin lot hacimle. 22 Temmuz'da yerel bir zirve gördük. 297 lira 25 kuruş, %1,1 artış ve 37 milyon 350 bin lot hacimle. Ancak 29 Temmuz'da hisse 285 lira 25 kuruşa geriledi. %1,72 düşüşle ve 19 milyon 610 bin lot hacimle. 1 Ağustos, nötr kapanış. 1 Ağustos'ta thyao 288 lira 75 kuruşta kapandı. Sadece %0,26 artışla. Gün içi en yüksek 290 lira 75 kuruş, en düşük 286 lira 75 kuruştu. Hacim 29 milyon 60 bin lotla 25'lik ortalamaya yakın seyretti. Teknik göstergeler ne söylüyor? Şimdi tekniklere bakalım. Hisse 5 günlük hareketli ortalamada 287 lira 90 kuruş ve 20 günlük ortalamada 290 lira civarında. Yani fiyatla neredeyse aynı hizada. Bu da konsolidasyonu işaret ediyor.
50 günlük ortalama 281 lira 31 kuruşun üstünde. Bu hafif bir boğa sinyali. Ama 200 günlük ortalama 295 lira 10 kuruşun altında. Bu da uzun vadeli bir baskı yaratıyor. Momentum tarafında RSI 51,5 ile nötr. Ne aşırı alım ne de aşırı satım. Williams R göstergesi eksi 56,58. Dengeli bir bölgede. Stokastik K değeri 25,35 hafif bir toparlanma sinyali veriyor. Para akışı indeksi 59,02. Alıcı ve satıcı arasında denge var. Trend gücü zayıf. ADX 10,95 ile 25'in altında, yani hisse yön arıyor. Arun göstergesi 35,71 ile hafif boğa eğilimi gösteriyor. Volatilite orta, ATR 6 lira 6 kuruş, yani günlük 6 liralık hareketler normal. Beta 0,89, hisse piyasayla epey bağlantılı. Hacimde OBV 522 milyon 990 bin, nötr bir alıcı baskısı var. MACD histogramı eksi 0,81, boğa momentumunda hafif bir zayıflama gösteriyor. Bollinger bantlarında fiyat 290 liralık orta bant civarında. Destek 281 lira 98 kuruş, direnç 298 lira 2 kuruş. Ne anlama geliyor? THYAO şu anda konsolidasyonda. 50 günlük ortalamanın üstünde, Arun ve stokastik hafif boğa sinyali veriyor. Ama 200 günlük ortalama ve MACD temkinli olmayı gerektiriyor. Destek 281 lira 287 lira, direnç 295 lira 298 lira. Hacim dengeli, yeni bir rally için katalist lazım. Bu hisse uçuşa mı geçecek yoksa pistte mi kalacak? Haberler ve hacim belirleyici olacak. Daha fazla analiz için bana yazın.